Kerem Aktürkoğlu'nun nihai transfer kritiği netleşti. Galatasaray sonrasında Benfica'da da kendini ispatlayan Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü'nün ardından takımdan ayrılma kararı almıştı. Kerem Aktürkoğlu için transferde sürpriz zamanlar yaşanıyor. Galatasaray'dan Benfica'ya transfer olduktan sonra genel olarak gidişattan memnun olmayan Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü'nün Beşiktaş süreciyle birlikte de yeni bir döneme hazırlanmaya başladı. Kerem Aktürkoğlu'ndan Galatasaray sonrasında Benfica içinde transfer kararı. Galatasaray'dan Benfica'ya transfer olduktan sonra etkileyici performanslar gösteren Kerem Aktürkoğlu, genel olarak ise Portekiz'deki yaşamından memnun olmadı. Süreçten hareketle Orkun Kökçü'nün de Beşiktaş'a transferini gözeten Kerem Aktürkoğlu, menajerine Benfica'dan ayrılmak istediğini iletti. Kerem Aktürkoğlu yumuşak GLU transferinde Süper Lig ihtimali ikinci sırada. Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü'nün aksine şu an için Süper Lig ihtimalini düşünmedi ve kariyerine Avrupa'da devam etmeye karar verdi. Esasen ise menajeriyle de Avrupa özelinde görüşme gerçekleştiren Kerem Aktürkoğlu, istediği teklifleri alamaması halinde ise Süper Lig seçeneğini değerlendireceğini belirtti. Transfer olmak isteyen Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica performansı. Benfica ile toplamda 53 maça çıkan Kerem Aktürkoğlu, 16 gol ve 13 asistlik özel bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Kerem Aktürkoğlu yumuşak GLUNUN sözleşmesi ne zaman sona eriyor? Yıldız futbolcunun, Benfica ile 2029 yazına kadar kontratı bulunuyor.